Merhaba arkadaşlar. Yaz tam gaz devam ediyor. Borsa İstanbul'da aynen tam gaz devam ediyor arkadaşlar. Küçük yatırımcının haftalık vitamininde tekrar Borsa İstanbul'un süper gittiğinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Tabii ki değerlerine de bakacağız. Yabancı borsalar, Eurobondlar, Türkiye'nin C D S birimi vesaire de tabii ki gündemimizde. <clears throat> Tekrar Tefas'a bakaraktan haftanın şampiyonu kim diye bakıyoruz arkadaşlar. Yine hisse senedi şemsiye fonu. Yaklaşık bir iki aydır ta bu seçimlerden önceki, ta bu seçimlerden önceki cumadan beri İstanbul borsası arkadaşlar e, süper gidiyor. Umarım böyle gider. Hepimiz elini taşın altına koyup da bir miktar risk alanlar umarım e, zengin olurlar böyle. Şimdi bakıyoruz hisse senedi şemsiye fonları. İşte hafta yaklaşık yüzde üç ortalama yukarıda kapattılar. Değişken şemsiye fonları da yüzde bir nokta dört diyoruz. İşte diğerleri de var. Kıymetli madenler şemsiye fonu haftayı e, negatifte kapattı arkadaşlar. Ancak tabii ki burada bu son günkü e, yüzde bir, bir buçukluk artış görünmüyor. Ona da bakacağız bir ara. E, Tefas'taki fon karşılaştırmaya gidiyoruz. İşte son yedi gün karşılaştır dedik. Ve de haftada e, sayfada elli kayıt var. Burada ne görüyoruz? Serbest şemsiye fonlarını atlayalım arkadaşlar. İstanbul Portföy birinci değişken fonu yüzde dokuz getirmiş. Nasıl getirmiş? Bir merak ettim açıkçası. Hakikaten de getirmiş. Son bir yıllık getirisi de yüzde iki yüz altmış bir. Hisse senetleri, yabancı hisse senetleri ilginç. İlginç bir değiş, değişken fon e, satış valörü de iki arkadaşlar. E, ilginç yani, gayet iyi. Gayet iyi. Buna bir istiyorsanız bir merak edenler bir yakından baksın. İyi yönetilen bir fon herhalde diyorum. Reklam falan değiller arkadaşlar. Diğerlerine bakacak olursak hisse senedi, şemsiye fonları, yani bir tane istisna daha var burada. yüzde yedi getirmiş arkadaşlar. Ee, global. Onu da bir bakalım. Bu seneki toplam getirisi. Onu da iki yüz, yüzde iki yüz yirmi arkadaşlar. Bunlar anormal rakamlar. Yani paranızı işte cesaret, cesaret edip de borsaya koyduysanız eğer, bu Aralık, Ocak, Ocak'tan ta bu seçimlere kadarki düşüşü de içine katarsak yüzde iki yüz kadar bir yükseliş, bunlar çok anormal rakamlar arkadaşlar. Ama iyi yani. Yani Türkiye'de, Türkiye aslında fırsatlar ülkesi. E, tek sorunu Türkiye'nin istikrarsız olması arkadaşlar. Bu istikrarsızlık aslında bu fırsatları doğuruyor diye düşünüyorum. Hani böyle ip gibi böyle yavaş yavaş giden bir e, piyasamız yok. Neyse. Bir bakalım neler var başka. BIST banka endeksi. Bankalar iyi getirdi arkadaşlar. yüzde beş.
Başka diğerleri işte hisse senedi, yoğun fonlar yine BIST yüz dışı hisse senedi. Geçen hafta da böyleydi arkadaşlar. Onun dışında bir e, petrol gördüm ben. Malumunuz petrol seksen doların üzerine çıktı varili. Onun da etkisi vardır. iki üç ay önce yetmiş civarındaydı. Onun dışında başka neler var? Elektrikli ve otonom araçlar. Evet. Yani bakmaya gerek yok aslında. Ak Portföy'ün elektrikli ve otonom araç teknolojileri. Onun dışında başka hisse senedi yoğun fon arkadaşlar. Neredeyse tamamı. Tamamı BIST Borsa İstanbul arkadaşlar. Bir diğer sayfaya da bakalım. Onlar nasıl? Onlar da hisse senedi yoğun fonlar yine aynı şekilde. Arkadaşlar yüzde iki ile yüzde beş arasında bir getirileri var. Kaybettiren fonlarda pek kaybettiren fon yok. Kaybettiren enflasyon arkadaşlar. İşte altın ve de gümüş. Zaten bu altın da e, Cuma günü toparlandı. Onun etkisini pazartesi göreceksiniz zaten. Bu altın gümüş fonları böyle zararda değiller aslında. Evet. E, yabancı borsalara bakıyoruz. Bu Nasdaq arkadaşlar. Bu Invesco Q Q Q. Nasdaq E T F'i yüzde üç yukarıda. Biliyorsunuz Amerika'daki e, faizleri yüzde sıfır nokta yirmi beş artırdılar arkadaşlar. Bir ay ara verdikten sonra. Yani tabii kendi ileride artırabiliriz falan filan diyorlar ama kimse artmasını beklemiyor. Hatta Mart'tan itibaren düşürülmesini bekliyorlar falan. Resesyon da beklemiyorlar arkadaşlar. Ekonomik dur- durgunluk beklemiyorlar. E, işsizlik düşük Amerika'da. E, maaşlar artmaya devam ediyor. Eleman sıkıntısı var vesaire. O yüzden yani borsa, yani faiz. Faizler artmış, faizler düşmüş falan hiç umurları değil arkadaşlar. Görünüşe göre gidiyor böyle. Ama e, kimi yorumcular da diyorlar ki işte aşırı alım, aşırı alım bölgesi işte düşecek bilmem ne. Düştüğü zaman düşünürüz. Şu an düşmüyor arkadaşlar, düşmedi. Ve de S and P beş yüz yine öyle yüzde üç, yüzde dört bunlar Türk lirası cinsinden. E, DOWJONES ise yüzde beşe yakın arttı arkadaşlar. Amerika dışındaki ekonomilerde de yine yüzde dörde yakın bir artış var. Amerikan dolarına bakarsak şimdi bu hafta sonraki düşüş arkadaşlar. E, bu evet yirmi sekizi Cuma günü bir miktar düşüş var dolar e, fiyatında.
Değil mi? Bir miktar düşüş var. Daha altın darphane sertifikasında da arkadaşlar bir miktar düşüş var. Yani haftayı yüzde sıfırla kapattı diyor. Aslında yüzde ekside kapattı. Şöyle tam böyle başına getireyim. Evet, eksi kırk dörtte kapattı. Ancak şurada görüyorsunuz bizim artık piyasalarımız kapandıktan sonra altın ons fiyatı, dolar cinsinden fiyatı yani tırmanmaya devam etti. Biz bunu burada görmüyoruz. Onu da göreceğiz. Bitcoin ise pek parlak gitmiyor. Haftayı negatifte kapattı. yüzde bir buçuk iki kadar. Devam ediyoruz. Borsa İstanbul şampiyon demiştik. Borsa İstanbul'daki e, birkaç endekse bakıyoruz arkadaşlar. Banka endeksi. Bir bakalım bu. Evet, pazartesiden itibaren banka endeksi yüzde on bir yukarıda kapattı. BIST otuz bu e, B Y F yüzde yedi nokta yedi yukarıda kapattı. E, Taş Toprak ve de sanayi endekslerde yaklaşık yüzde beş kadar yukarıda kapattı. Tabii ki bu BIST otuz içinde bazı büyük bankalar var arkadaşlar. Onun etkisiyle bu e, BIST otuz e, B Y F, Ziraat Bankası'nın B Y F'si, Borsa Yatırım Fonu e, fena değil yani yüzde yedi nokta yedi e, yukarıda kapattı gördüğünüz gibi. E, Türkiye'nin C D S primi düşmeye devam ediyor. Yani ellilere falan düşmedik ama düşmeye devam ediyor arkadaşlar. O altı yüz yetmiş, o yedi yüz yetmişlerden şu an dört yüz elliye düştü. Bunun sonucunda da Türkiye'nin Eurobond fiyatları yükselmeye devam ediyor arkadaşlar. O iki seçim arasındaki bir düşüş vardı biliyorsunuz. Ucuzlamıştı fiyatlar. O zamandan yani Mayıs'ın yirmi beşinden bugüne yüzde on iki değer kazandı arkadaşlar. Amerikan doları cinsinden. Amerikan doları cinsinden Eurobond fiyatları yüzde on iki arttı. Türk lirası cinsinden de ne kadar arttı arkadaşlar? yüzde elli arttı. Çok güzel. Ama biz Amerikan doları cinsinden konuşuyoruz tabii ki. Sonuçta o gün alanlar yüzde on beş bugüne göre yüzde on beş daha ucuza aldılar arkadaşlar. Amerika'daki bond fiyatları da yükselmeye devam ediyor. Niye? Faizlerin düşeceği bekleniyordu o yüzden. Bunlar yükselmeye devam edecekler. E, Vakıfbank'ın Eurobond hesaplama e, aracına sayfasına gidiyoruz arkadaşlar. Takip ettiğimiz D G yirmi sekiz. Eğer bugün bu fiyattan alabilirseniz eğer yüzde sekiz nokta iki getirisi var ama yüzde on onlar artık geride kaldı. Şu an yüzde sekiz nokta yirmi iki. İleride ne olacak onu göreceğiz. altı ayda bir yüzde dört nokta altmış sekiz kupon faizi veriyor. on bin dolar nominal değere sahip D G yirmi ikiyi almak için ise on bin yedi yüz seksen üç dolar ödememiz gerekiyor. Bu iki üç hafta önce dokuz bin üç yüz dolar civarındaydı. Evet, ödenecek kuponlar da görüyorsunuz arkadaşlar, dört yüz altmış sekiz dolar. Borsalar üç aydır ne yaptı? Türk lirası cinsinden. Bakın, teknoloji, Amerikan teknoloji hisseleri yaklaşık yüzde altmış altı, S and P beş yüz yüzde elli üç, Dow Jones'ta yüzde kırk beş getirmiş arkadaşlar. Onun dışındaki gelişmiş ekonomilerde yüzde kırk dört getirmiş. üç ayda. Güzel. Buraya bakıyoruz. Amerikan doları Türk lirası karşısında yüzde otuz sekiz değer kazandı. Altın sertifikası yüzde yirmi beş, değil mi? Bitcoin yüzde kırk iki. Ee, bu e, altın aslında bu ama altının fiyatı arkadaşlar Amerikan doları cinsinden, ounce cinsinden de pek değişmedi. Borsa İstanbul'umuza geliyoruz. Bakalım son üç ayda neler oldu? Birazcık daha uzaktan bakmakta fayda var değil mi? Borsa İstanbul, bakın Amerikan dolarının üzerinde bir getirisi var. Türk lirası cinsinden yüzde kırk altı getirmiş son üç ay. Bu neden arkadaşlar? Bu Mayıs'ın, bu seçimin öncesindeki Cuma gününe kadar aslında Borsa İstanbul düşüyordu. O yüzden e, o da tabii ki son üç ayın ilk bir ayı kayıp, kayıpla geçti. E, bu e, sonuçta Borsa İstanbul, e, bu banka endeksi yüzde kırk altı getirdi. Yine BIST otuz endeksi de yüzde kırk yedi getirdi arkadaşlar. Aynı taş, toprak, çimento vesaire, e, fayans yüzde elli dört getirdi. E, BIST sanayi ise yüzde kırk iki getirdi. Bunlar endeksler arkadaşlar. Yani bir bakarsak en iyi getiriyi kimler, hangi yatırım aracı vermiş? Sadece bu baktıklarımız arasında görünüşe göre arkadaşlar en iyi parayı Amerikan teknoloji hisselerine yatırım yapanlar, en büyük karı onlar elde etmişler. Onun dışında e, altın sertifikası o da fena değil ama yüzde yirmi beş. Yani çok gerisinde aslında borsanın. Bitcoin'e falan bakmıyorum arkadaşlar. Başka? Evet ve de e, BIST otuz ve de e, evet Borsa İstanbul genel olarak gayet iyi arkadaşlar. Diyeceğim bir şey yok. Günlüğe geçelim. Eurobondları göremedik arkadaşlar. üç aylığa getirince. Yani Mayıs'ın ortasından başlıyoruz değil mi? Mayıs'ın Nisan sonu. Evet. Nisan sonundan beri arkadaşlar Eurobondlarda yaklaşık yüzde kırk altı getirmişler. Bunun üzerine bir üç aylık faizini de koyun siz bunu, yüzde üç yaklaşık yüzde elliye geliyor yani diyorum. Hava sıcak. İzmir'deyim. <laughs> Kendinize iyi bakın. Şansınız bol olsun. Emekli Mühendisten Benceler. Uyarsa.